Merhabalar, ben Filiz Gül. Domates tohumu nasıl çıkartılır ve nasıl saklanır adlı bir video çekmiştim. Devamı olarak da domates tohumu nasıl çimlenir, nasıl ekilir sizler için kısa bir video hazırladım. Her sene bahçemden topladığım organik tohumlarımı buzdolabının kapağında saklıyorum. Şubat'ın 15'i ile Mart'ın 15'i arası tohumlarımı toprağa ekiyorum. Bir tane boş su şişesini şu kısmından kestim. Fideler büyürken fazla suyun dışarı akması için 3-4 tane delik açtım. Şu kısma kadar toprakla dolduruyorum.
Bu tamam anne.
Toprağı doldurduktan sonra elinizdeki tohumları aralıklı olarak toprağa serpin. Tohumların üzerine 1 ile 2 santim arası toprakla tamamen kapatın. En sonda çok az damlata damlata toprağı nemlendirerek su verin. Tohumlarınızı isterseniz evinizde, isterseniz de bahçenizde ya da balkonunuzda çimlendirebilirsiniz. Evinizde çimlendirme süresi 4 günle 10 gün arasıdır. Dışarıda ise çimlenme süresi 15 günle 20 gün arasında. Dışarıda tohumlarınızı çimlendirmek isterseniz hazırladığınız saksının üzerine kalın bir poşetle tamamen kapatın. Daha sonra ister balkonunuza, isterseniz de bahçenize uygun bir yere bırakın. Tohumlarınızı evin içinde çimlendirmek isterseniz toprağı kurudukça 2 veya 3 günde bir damlatarak toprağa su veriniz. Benim evin içinde domates tohumları 4 günde çimlendi. Diktiğim biber tohumları da 10 gün içinde çimlendi. 5 günde bu kadar boya ulaştılar. Şu an toprağı biraz kurudu. O yüzden az az her yerine su damlatıyorum. Diktiğim domates tohumları fide boyutuna geldiği zaman sizler için tekrardan bir video hazırlayıp paylaşacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.